Hepinize selam millet. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Wartune Ultra evrenine kaldığımız yerden devam ediyoruz abi. Bugün birazcık daha farklı, aklımda hiçbir şey yok. Ne gelirse onun üzerine gideceğiz. Onun üzerinden devam edeceğiz. Şimdi küçük tatlış bir lamamız var abi, farkındaysanız. Öncelikle kaynaklarımızı birazcık geri alalım. Buradan güzelce bir paraları geri alalım. Hemen şunu da şöyle bir kapatalım. Şundan kaynaklarımı bana geri ver. Ver abi, ver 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 ver. Teşekkür ederim. Şimdi ilk olaraktan abi şöyle bir şey yapabiliriz. Gizemli markete bakacağız elbette. Benim en çok sevdiğim olaylardan bir tanesidir abi. Bilenler bilir. Hemen şuradaki yoklama telafisinden bunu alalım. Onun haricinde buradan da alacağımız bir şey var mı? Diğerlerini de alsak olur ama şu anda almamıza çok da gerek yok. Fırsat paketi muhabbeti var. Bunlara zaten şu anda girişmiyorum biliyorsunuz. Daha sonrasında burada bir anket var. Anket doldur, bunları al diyor. Anket nasıl bir anket? Yakın zamanda güncellenen oyun içeriğine ne kadar memnunsunuz? C. Aşağıdaki faktörün hangi son güncellemeler hakkında değerlendirmenizi? C. Lonca 3. Abi hepsine C, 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 B bilmem ne, C, B, C, C işte ortalama, D, C. Sallıyorum şu anda hepsini. Kaç soru kanka bu? Heh, tamam, teşekkür ederim. Hepsini bir alayım. Tüm sahipsizlikleri tahsil etmek istiyor musunuz? Evet, hepsini ver. Hepsini ver abi. Hepsini ver. Hepsini. Şimdi öncelikle şuradan bir birliğe bizim bakmamız lazım. Birlikte herhangi bir şey gelişmiş mi? Lonca becerileri 6'ya kadar getirmişler. Sağ olsunlar. Öncelikle loncaya birazcık daha para yatırmamız gerekiyor. Ancak ben ilk seferde abi hemen şuradan bir tak diye bir koydum. Millet ufak bir şekilde araya giriyorum. Playsel bildiğiniz üzere bizim sponsorumuz ve Playsel üzerinde dilediğiniz oyunun app'ini alabiliyorsunuz. Dilerseniz Wartune Ultra, dilerseniz Age of Empires, White of Survival, Metin 2, Valorant, LoL, bildiğiniz bütün hepsi şu anda zaten Playsel üzerinde satılıyor. Siz de kolayca site üzerinden bunları da alabilirsiniz. Haberiniz olsun. Altın dilek kuponu. Ya gerek var mı acaba buna bilmiyorum ki ya. Neyse alalım dursun. Tak yeniledik. Bir dilek kuponu geldi normal. Ver abi bunu da alalım. Bir kere daha yeniledik. Bir altın dilek kuponu daha geliyor. Bir kere daha yeniledik. Bir tane normal dilek kuponu ama almayacağım. Ya alsam mı bunları acaba? Alayım ya, ver. Bir tane daha çevirdik. Bir şey gelmedi. Bir tane daha çevirdim. Abi taş vermen lazım. Aha, this my shit. Güzel. Bir tane daha çevirdik. Bir tane de 4 level verdi. Son bir tane güzel bir şey verir mi? Vermedi. Sağlık olsun abi. Problem yok. Şuradan gizemli takastan altın çantalarını alabilirsek bir de güzel olacak. Şimdi İlk olarak abi şurayı bir düzenleyelim. Daha sonrasında buradaki toplu olarak kullanalım altın çantalarımızı. Bunları zaten kullanacağız. Birazcık karakterimizi yükseltmemiz lazım. Ayrıyetten de artık 30 levele karakterimizi getirmemiz lazım ki birazcık daha ekipmanlarımızı falan güzel bir hale getirebilelim. Şimdi ilk olarak abi zaten bunlar 40 levelde falan kullanılıyor. Bunlar 40 levelde kullanılabildiği için şu anda bu topa çok fazla benim girmeme gerek olduğunu düşünmüyorum. O yüzden abi yapmamız gereken olay bir tık daha görevlerden seri şekilde ilerlemek. Zaten şu anda 12 milyon 12 M paramız var. Rahat bir şekilde muhtemelen birazcık daha karakteri ilerleteceğiz. Aynı zamanda birazcık lonca becerilerimizi de yükseltmemiz lazım. Bu seride de abi hızlı hızlı bir şekilde gitmiyorum farkındaysanız. Yani tamamıyla birazcık daha normal, stabil bir şekilde ilerliyorum. Yani elimden geldiğince bu şekilde ilerleyeceğim. Çünkü bir anda abi karaktere ben zaten 80 levele getirsem, 80 levele getirdiğimde herhangi bir savaş gücü olmayacağı zaman çok da bir tat da alınmayacaktır muhtemelen. O yüzden karakteri ben birazcık daha yavaş yavaş götürüyorum. Yani siz diyebilirsiniz ki abi ya millet kaç level oldu kardeşim, sen neden hala götürmüyorsun? Abi neden götüreyim? Yani burada zaten ek sahneler için size yardımcı oluyor oyun. Yani diyor ki tamam diyor abi sen gir ama diyor ben sana ekstra diyor yine buff vereceğim. Bilmem ne bir şeyler vereceğim. Zaten böyle de bir durum varken gidip de üstüne üstlük tekrardan işte şey yapmama gerek yok. Kendimi çok fazla kasmama gerek yok. Birlik becerilerimi fullleyeyim, her şeyi yükselteyim. Ondan sonra zaten elimden geldiğince oynamaya devam edeceğim. Yani burada en büyük problem bence bu. Ayrıyetten daha kaderimiz düşük. Herhangi bir şeyimizi yükseltmedik, etmedik. Şuradakini de açmak istiyorum. Herhangi bir şeyi yükseltmedik adam akıllı. Bunları da yükseltmeyince abi çok da iyi olmayacak diye düşünüyorum kendim. Öyle bir düşüncem var yani. O yüzden şu anda bu şekilde devam ediyor. Ha, yarın öbür gün ne olur bilmiyorum. Belki biraz daha elma satarız, biraz daha sponsorumuz Playstar üzerinden bir şeyler alırız ederiz. Belki o da olabilir ama şu anda net bir şey yok. Net bir şey olmadığı için de abi karakteri şu anda çok fazla sıkıntıya sokmaya da gerek yok diye düşünüyorum. Haberiniz olsun. Şimdi burayı yine güzel bir şekilde keselim. Ya ben bir kere zaten mage yani büyücü açmamdaki amaçlardan bir tanesi şeydi, hani iki tane alan atarım. Kafa rahat olur, hemen slotları seri seri geçerim diye. Entekim'de de öyle ilerliyoruz ama ikinci Nova'yı kullanmıyoruz. Yani Meteor'u kullanmıyoruz çünkü burada zaten direkt kullanılabiliyormuş bu, ben onu bilmiyordum. Onu bilmediğim için problem yok. Her türlü zaten bir şekilde ayarlayabiliyoruz şu anda. Şimdi buradaki map'i bitirdik. Bizim artık bir 30 levele gelmiş olmamız lazım. İskelet anahtarı geldi. Problem değil. Güzel. Şuradan bunu alalım. Ayrıcalık abi çok sıcak. Yemin ediyorum çok sıcak. Şuraya iki defa bir baskını at.
Ama bu bir bitsin. Aa, 30 level olduk abi. Okey. Tamam. En sonunda bunu yapacağız. Öncelikle ben bir şehrime gidiyorum. Meclisten bunu bir geliştiriyorum. Akademimi geliştiriyorum. Daha sonrasında dinlenme tapınağından alacağımız bir şey yok. Depomuzu da geliştirelim. Depomuz da öyle durmasın. Depo da fullensin. Kışlamızı geliştireceğiz. Ayrıyetten griffinlerimiz var. Griffinler de önemli bildiğiniz üzere. Konutları da birazcık daha geliştireceğiz. Şimdi ilk olarak abi bunu bitirmemizi istiyor bizden ama şimdi şöyle de bir durum var. Ben de diyorum ki onu bitirmeden önce ben şuradan Griffin'imi hızlısından serisinden bir level atlatayım. Şimdi Griffin'i biz kaç levele kadar getirebiliriz? 30'a kadar getirebiliriz diye düşünüyorum zaten. Para sıkıntımız yok. Tamam. Griffin'i şimdi 30'a kadar getirdik. Şimdi buradaki askerleri geri çekiyoruz. Daha sonrasında bunları işten çıkart. Kov. Şimdi yeni askerlerimizi şöyle güzelinden hemen alalım. Burayı bir fulle. 5600 Griffin'i alalım. Daha sonrasında refahtan savaş ödülleri vesaire var. Savaş ödülü muhabbeti. Ha, bu komple açmalık muhabbet. Okey abi, problem değil. Hemen şuradan bir tane yapalım. Kilitli elmas muhabbeti verdi. 30'a bir ulaştığımız için de buradan da aldık. Hemen bunu da açtık. Şimdi atölyeme bir girdim. Sonunda bunlar gözüktü. Abi 40 bayılıyorum 40'a ya. Vallahi billahi yani. Şuradan acaba şeyi fullleyebiliyor muyuz? Onu da bilmiyorum ama. Şuradan şunları da şöyle bir yükseltsek. Birleştir, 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 birleştir. Tamam. Şimdi dönüştür. Hacı, bunu sihirli saldırı yapacağız. Sihirli saldırı yapalım. Yine sihirli bir saldırımız var. Öncelikle buradaki 3 levellik taşı çıkartıyoruz. 7 levelliği koyuyoruz. Daha sonrasında bunu bir yerleştireceğiz. Buraya bir tane HP atalım. Şimdilik dursun üstümüzde boş durmasındansa. Şurada herhangi bir hoppa bak mesela bunu çıkarttık. Ya, yani en azından ya <laughs> bir kaldım. Ya en azından şurada yüksek olanları falan koyalım. Üçlükler var zaten şu anda diyor onlar var üstümde. Tamam, problem yok. Şu anda en düşük 3 var diyecektim. Burada bir 2 varmış. Buradaki 2 yerine şu anda buradan bir şeyleri yine koyabiliriz. Ama şu anda çok ellemeyeceğim. 19.832 bak 20k yaptık bile. Bekle. Hatta şu şeyleri, askerleri de bir tık yükseltebilirim. Yani bu boş SG veriyor zaten. O çok önemli değil. Ben sadece burada askerin bir tık defansını yükseltebilirsem muhtemelen beni efsanelerde bir tık daha rahatlatacaktır diye düşünüyorum. Sırf o yüzden yükseltiyorum. Onun haricinde zaten çok fazla yükseltmeyeceğim. 15'e kadar getirsem yeter bunları şu anlık.
Daha sonrasında yine bunları da yükseltiriz. Kimisi de var abi direkt bunları da beraber fullüyor, devam ettiriyor. Yerine asker saldırısını şu anda 20 yapalım mesela hani. Birazcık daha fazla damage vursun. Askerin HP'si bak bu önemli bir durum. Labirentte geçemediğiniz yerler varsa askerin HP sıkıntısı yaşıyorsanız muhtemelen sizi birazcık daha ileriye götürür. Altın üretimi en önemlisi abi. Bu oyun tamamıyla altın üzerine dönüyor. Altın üzerine döndüğü için onları da bir tık yükseltmeyi de unutmayın benim gibi. Şimdi şampanyalar var, bilmem ne. Buradaki takaslar da var. Bunlar da önemli. Bakım telafisi varmış abi. Can kurban ya. Siz yapın arada böyle bir bakım yapın. Bize böyle bir şeyler verin. Bu neymiş? Şanslı kör kutu. Bir kere deneyelim. Bir kere denedik. Ne geldi lan? Bundan geldi. Hadi bir kere daha denedik. Ya geldi bir şeyler de ne geldi ona bir bakacağım. Sırf yani şuradaki 100 elmas harcamak için harcadım. Açıldı vulkanın çekici vulkanın ocağı. Vulkanın çekici vulkanın ocağı gelecekmiş. Okey abi, problem yok. Bunlar neymiş? Süre sınırlı etkinliğin takas eşyası, avatar çerçevesi, üretim çizimi. Biz peki bunu nereden takaslayacağız? O yok mu ya? O yok galiba şu anda onun takası. Tamam okey, problem değil. Şimdi abi şurayı bir geçelim artık. Daha sonrasında serisinden karakterimizin lonca becerilerini de iyice bir verelim. Orayı da bir güzelinden toplayalım. Kafamız rahat etsin. Ondan sonra zaten daha ne yapılacaksa gider onları da yaparız. Ortalığı 56'ya boyar, rahatımıza bakarız. Buna da böyle bir atınca birazcık absürt oldu ama oldu yani, çok da problem değil. Şimdi abi buradaki map'i çok seviyorum bu arada ya. Yani bunun son boss'u falan çok aşırı güzel geliyor bana. Bilmiyorum da yani oyundaki en beğendiğim boss falan budur yani muhtemelen. O 70 yani Legend Online Reborn'daki bu 70'lik map'i falan da güzeldi. 70-75 map'inde bir tane kadın vardı. Onda konuşamadım. Apayrı özellikleri falan vardı. O da bayağı güzeldi yani. Ama tabii ki ben bu Yalos mu Halos mu ne bir şeydi bu. Ben bunu daha çok şey yapıyorum yani. Baksana abi 10 numara çizim yapmışlar adamlara ya. Belki bilmiyorum hazır şeydir ama. Bayağı güzel duruyor yani, uğraşmışlar belki de, bilmiyorum. Tıp. Hadi bakayım hocam. Sana da bir güle güle.
Hemen serisinden. Artık 30'u olduk. 30'luk ekipmanlarımızı dizmemiz lazım. 30'luk ekipmanlar için parçalar satılıyorsa aslında onları da alabiliriz. Yani parçalar satılıyorsa dedim, 30'luk taşlar satılıyorsa onları da birazcık alabilirim. Ki karakterde en azından bir tık daha rahatlamış olalım. Şimdi buradan devam et hocam oto yönlendirmeden ama ben şunu bir açacağım. Belki buradan gelir. Labirent anahtarı falan verdi. Güzel, işimize yarar. Ki labirentte de bizim ilerlememiz lazım bildiğiniz üzere. Labirentte ilerledikçe ondan sonrasında abi artık 40'lık ekipmanları alırız. 40'lık ekipmanları aldıktan sonra da onları epikler yolumuza devam ederiz. Şu anda bütün plan bu. 40'lığı alırız. 40'ı epikleriz. 40'ı epikledikten sonra da rahatımıza bakarız. Ortaya açtım bu sefer. Normalde hep sola açıyordum, olmadı. Tamam. Buraya da hemen iki tane serisinden baskını atalım. Daha sonrasında şunu açalım. Cadı. Ha, yeni map'e geçirtiyor. Tamam, bana ödülümü gönderdin mi? Ödülümü göndermişsin. Teşekkürler. Şimdi ilk olarak şuradan serisinden bir loncaya bakalım. Lonca fonksiyonları, lonca markete. Ha bak mesela buradan alınabiliyor. Şimdi bana kaç tane lazım? Şimdi hesaplayacağız. Bakayım. 20 tane, 2, 4, 6, 8, 80 tane lazım yani totalde. Okey. Ama 80 tane değil 78 tane alacağız. O yüzden problem yok. Ya ben şuraya direkt bir en bağışımı yapayım. Daha sonrasında hemen şuradan girelim abi. Lonca fonksiyonları, lonca markete. Hemen şuradan max kaç tane alabiliyoruz? Şu an 33 tane alıyoruz. Al abi. Problem yok. Hiç problem yok hocam. Tekrar gireriz. Her yerden geri çıktım. Pardon. Şuraya hemen bir 2M daha katkı yapalım. Daha sonrasında hocam lonca fonksiyonları, lonca markete. Hemen şuraya girdik. 33, 23, 33, 35 var şu anda. 35 var. Bir 45 tane almamız lazım bizim totalde. Şimdi buradan bir yere çıkalım. Birleştirmeye girelim artık. Eşyalar meşyalar onlar bir kenarda. Hop. Hadi hayırlı olsun, hadi hayırlı olsun, hadi hayırlı olsun, hadi hayırlı olsun. Güzel. Şimdi buradan bunlara da birazcık artı basmamız gerekiyor bizim tabii ki ama ne kadar artı basacağız? O bir muallak. Güçlenmedi, güçlendi, güçlenmedi, güçlendi, güçlendi. Güçlenmedi. Bu güçlenmeyecek dedim ama yani olmayacak. 22, 23. Tamam şimdilik yani evet bazı şeyler bayağı tırtinge hala. Ya en azından şunda bir 15-16'ya bir şey atalım artık ne olur ya.
%10 şansla olmuyor. Olmuyor. Tamam, problem yok. Buradan bunu şu anda yükseltmemiz lazım ki artık birazcık daha güzelinden de olsun bir HP'mizi alalım. Abi hala durmadan ben buralara girip girip çıkıyorum ama bir şey olmaz diye ümit ediyorum. Bir de bunların galiba şeyi açılmış olması lazım. Üçüncü slotu. Üçüncü slotu açık değil. Peki ben mesela bunun üçüncü slotunu dersem daha sonrasında şey olur mu? Gerçi şu an üçüncü slotu delmemize de gerek yok gibi ama. Neyse bakalım. Bir de şuradan vergilerimizi serisinden bir toplayalım. Ayrıyetten her vurduğumuzda daha da katlanarak gidiyor şu an. Okey, tamam. Şu anda abi 10M bizim paramız var. 10M parayı en akıllı kullanabileceğimiz nasıl olur acaba? Onu da bir düşünüyorum. Bir de bizim 4 tane şu anda bundan var. 2 tane bundan var. Aslında şunu birazcık daha yükseltebilsek iyi olacak. Ama hala yükseltemedik. Şuradan da bir tane alalım. Labirent kısmına zaten dediğim gibi şu anda girmiyorum. Arena kısmı apayrı bir kısım. Sınırlı olanlardan neler varmış? Bundan ne veriyor? Rüzgarın kanatları kesin kazanılır. Kanatları kaskı, anahtarı ne diyor? Kanatları kaskı, kanatları kaskı. What the hell? Kampanya kovası. Ha, direkt burada aynı mantık ya. Biz de öncesinde Reborn'da nasıl yapıyorsak abi bunun içinden bu çıksın, bunun içinden bu çıksın, onu alalım, bunu alalım. Aynı şekilde gidiyor anladığım kadarıyla. Tamam, ona da bakarız. Sorun değil. Daha sonrasında bakayım buradan yapacağımız bir şey var mı? Yok şu anda. Mücadele kısmına gelelim. Labirente bir kere yenileyeceğim abi. Şu anda mecbur bir baskın atmam gerekiyor. 31 level oldu karakter. Ayrıyetten de abi şu anda 288 labirent anahtarımız mevcut. Tamam, bunu da hallettik. Problem yok. Şimdi bir mücadele kısmına girelim. Aynı zamanda abi birazcık şu arena kısmından birazcık bir meydan okuma atmamız lazım. Ben şuna bir meydan okusam mesela, sallıyorum ya. Ben şuna bir atla desek iyi, bizi deşmedi, güzel. Daha sonrasında hocam şuna da bir meydan okusak. Peris merisi var. Ay, yat oğlum aşağı. <laughs> Bu beni kesti. Bu beni kesti. Aynen yersen. Bu beni kesti. Kanka bu beni kesse zaten muhtemelen öldük yani hani. Sadece şuradaki şeyleri de meydan okumaları da serisinden bitirmek istiyorum. Yalnız tipler mipler efsane ya. Katır matır isimler falan da akıyor bu arada yani. Bayağı güzel setler var bu arada. Okyanus mu rüzgar mı? Yok, okyanus seti başkaydı galiba. Bu rüzgar müzgar bir şey olması lazım ya. Bu arada artık devel alıp iyice şu perileri merileri de takmak istiyorum ya. Yani var ya harbiden bunları da hepten unuttuk. Alacağım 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 diyorum, unutuyorum ya. Koyu kristal.
Bunu da hallettik. Atölyeden zaten yapacağımız şu anda bir şey yok. Bizim için en mantıklısı abi mücadele dediğimiz savaş. Normal savaştan buraya bir meydan okuyacağız. Daha sonrasında buradaki görevlerimizi birazcık daha ilerletmemiz lazım. Bunu yapacağız. Sonra bir baskın atacağız. Kafamız rahat olacak yani. Problem yok. Şimdi hemen serisinden şu sihirli bataklık kurtlarını bir keselim. Ha, öyleli. Bizim zekayı mekayı yükseltmemiz şart abi. Şart, şart, şart. Yani birlik becerilerini yükseltmemiz lazım. Ayrıyetten birazcık da bir şeyde bakmam lazım. Siz söyleyin ismini. Tarlamada bakmam lazım. Tarlaya da bakmıyorum. Hemen onu da serisinden halledersem hiçbir problem yok. Azrail'in gözü o ne lan? O kim kanka? Böyle bir şey mi varmış? Çiftlik toplanabilir diyor zaten. Çiftliği de hemen yeniledilerse, bir kendine getirirlerse hiç problem yok. Dünya neredeymiş ya o? Neredeymiş o? Deneme yardım edebilecek var. Bak abi 49 leveller falan var, 60K'lar tamam ama yani epikleyelim bilmem ne, biz de toplarız, rahat olun ya. Hiç problem yok, kasmaya gerek yok. Bu tür oyunları ne kadar kasarak oynarsın hiçbir şey elde edemezsin. Biri gelir zaten hemen diye geçer. Lonca iyi. Market 6 level olmuş. Bas başkan bas, katkı vereceğim. Devam et, hiç problem yok. Acelemiz yok. Serisinden şimdi şöyle mesela bir şimşek tak. Bir tane bir alev. Alev, alev seri. Bak mesela 83 falan vuruyorlar yani. Birazcık daha ya akademi her türlü katkı sağlıyor ama akademide sırf şeyi de yapmak istemiyorum. Siz söyleyin abi ismini ne denir? Askere de oradan bir şeyler de vermek istemiyorum ama o da tabii ki etkili oluyor. Olmuyor desek yalan. Şimdi şuradan sana şunu atacağım. 14 920. Şimdi şu şekli birazcık düşürdük. Kanka 8K'da vururum herhalde ya. Vururum herhalde ya. 250'ye de helal. Helal oğlum. İşte beklenilen. Tak. Küçük madalya tohumu. Eyvallah kral yani. Teşekkür ederiz. Şuraya iki tane baskını attık. Şimdi beni çiftliğime götür oyun. Çiftliğim neredeydi? Çiftlik, kekliğimi vurdular. Danananay. Çevreye çıktık yanlışlıkla. Gökyüzüne götür artık beni. Heh.
Şimdi şuraya bir baksak. Ayrıyetten çiftliğe bir gidelim. Hop buradan paralarımızı alalım. Daha sonrasında abi hop bir tane bundan ekelim. Bir tane bundan ekelim. Bir tane de bunlardan ekelim biraz da. Problem yok. Şimdi aynı zamanda şuradaki çiftliği de birazcık üzerine gitmemiz lazım. Ki bunların da hiçbir şeyi yokmuş ya. Ya bir şey ya. Bir şey ya. Şimdi sosyal hemen serisinden abi şuraya bir 10 emlik bir katkı yapalım. En azından gidelim hemen lonca fonksiyonları, lonca marketi, güç değil hocam, zekayı yükselteceğiz. Daha sonrasında bir tane zırh alacağız. Alabiliyorsak da bunu alacağız. Alamıyoruz şu anda. Bir iki tane altın çantası falan var mıdır üstümde? Ya da herhangi bir yerden toplayabileceğim bir altın. He, şu anda altın yok anladığım kadarıyla. Aa var. 3 tane var. Okey. Görmedim. Sorry. Hemen abi tekrardan girelim birliğimize. Katkısı yapalım abi. Hemen şuradan bir em ya. Bir em daha bastım ya. Ya var ya taşıyorum birliği. Hemen şuradan da şunu bir 5 yapalım en azından. Tamam okey abi, şu anda 22 KSG bandına geldik. Karakter güzel olarak gelişmeye devam ediyor ki ayrıyetten abi burasının da toparlanması lazım biliyorsunuz. Daha 3 level bilmem ne ki bunlar sarı falan değil. Bunları da bizim bir şekilde toparlamamız lazım. Aynı zamanda karakterin bir değerlerini nereden görüyoruz acaba? Yani şu kadar işte saldırısı var bu kadar. Tamam. Mesela sihirli saldırımız 7454, 4249 şu anda HP'miz birazcık yüksek aslında. Bunun bir kısmı da defansa, sihirli defansa doğru gitse muhtemelen daha da kuvvetli, daha da iyi bir karaktere doğru ilerleyebiliriz. Neyse abi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.